Oo, sen bu soruyu nasıl cevaplayacaksın?
Bezelye yemeği diye düşünüyorum.
Benim için tuttuğun takımı değiştirir miydi?
Benim en sevdiğim renk.
O kadar eminim.
Haklısın. <laughs> Ben olsam ben de hemen söylerdim.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Melek ben. Finans işiyle meşgulüm.
Polat ben. Ee, ben de satış direktörüyüm. Özel bir şirkette satış müdürlüğü yapıyorum. Hoş bulduk.
Bizim ilişkimizi diğer ilişkilerden ayıran özellik nedir?
Bizim ilişkimizi diğer ilişkilerden ayıran özellik nedir? Tamamen doğal olması ve kendimiz olmamız. <laughs> Ve seni çok seviyor olmam. <laughs>
Güldüm, hoşuma gitti.
Ha, şey sanki hani şaka yapıyormuş gibi bir gülüş algıladım.
Yok, doğru, doğru söyledin.
Ben soruyorum. Beraber izlediğimiz ilk film neydi? <laughs> Hadi bakalım.
John Wick.
<laughs> Hayır. Evet. İpucu verebiliyor muyuz?
Efendim?
İpucu verelim mi?
Tabii canım.
<laughs> Yabancı dizi, hapishane.
Beraber ama.
Evet. Abisini kaçırıyor. Hapishaneden.
Ha, Prison Break.
Ya Prison Break. <laughs>
Yurt dışından çok iyi bir iş teklifi aldım. Benimle birlikte gelir misin?
Hiç düşünmem.
Zaten bunu konuşmuşlar.
<laughs> Hiç düşünmem. <laughs> Bavulu hazırlamış bile olur. <laughs> Tatmin oldun mu?
Oldu.
Zile basalım. Çok güzel bir soru daha. İlişkimizde bir şey değiştirmek istersen bu ne olurdu?
Aceleciliğin mi acaba?
Olabilir. <laughs>
Acele, çok aceleci. Benimle ilgili arkadaşlarına söylediğin en kötü şey nedir?
Valla dürüst olmak gerekirse hiç kötü bir şey söylemedim. Benim aceleciliğime karışması diyebilirim. <laughs> Arkadaşlarımın arasında sevmediğim biri varsa ki. <laughs>
Söyleyebiliyor musun?
Söyle.
İsim vermek zorunda mıyım?
Benim için hiçbir problem yok.
Ver bakalım.
O, onu biliyor, kendisini biliyor.
<laughs> Osman.
Hiç hoşlanmadığım bir arkadaşım var ve görüşmemi istemiyorsun. Bunu bana nasıl söylersin? Direkt söyle.
Ben açık sözlüyüm. Direkt hoşlanmadım. Görüşmeni istemiyorum yani. Bu kadar net.
Devam ederse görüşmeye.
Edebilir.
<laughs> Edebilir. Ben görüşmem.
Ya ben ya o.
Öyle bir polemiğe girmem. Sadece ben görüşmem.
Anladım.
Kendisi tercihine tabii ki saygı duyarım.
Evet.
Ama ben görüşmem.
Yeter.
Birazcık altlardan bir alalım bakalım. Boş. <laughs>
Boş soruları da kendimiz dolduracağız artık.
Kendimiz dolduruyoruz.
Aklınızda olan varsa bir şey.
Aklımızda olan. Boğaz Köprüsü'nde dursam, desem ki sana burada haykır seni çok seviyorum de yapar mısın?
Hayır.
<laughs> Biliyorum yapmayacağım.
İlk buluşmamız nerede oldu?
İlk buluşmamız Evin önünden aldım. Mihribat Korosu'nda kahvaltı yaptık.
Doğru.
on bir ay oldu.
on bir ay oldu.
Evet. Nasip olursa dokuz Nisan'da tam bir yıl olacak. En sevdiğim yemek nedir? <laughs>
Ve etli bütün yemekleri seviyor.
Doğru. <laughs>
Sence ilişkide en büyük problemimiz ne?
Çok şükür bugüne kadarlık on bir aylık zaman diliminde büyük bir problemimiz olmadı. Yani ufak tefek aksaklıklar oluyor ama o herkesin ilişkisine olan durumlar. Çok şükür öyle bir problemimiz yok.
Yani öyle çok, çok büyük diyebileceğimiz bir şey yok.
Bir kafa açmış olsak sence neden başarılı oluruz ya da nasıl başarısız oluruz?
Neden başarılı oluruz? Bugün <laughs> yani başarılı oluruz. Neden başarılı oluruz? Bence senin sayende başarılı oluruz eğer açarsak da. Yani ben olursam çok başarılı olacağımızı zannetmiyorum da.
Neden peki?
Yani düşünceleri, fikirleri sayesinde.
Sen de.
Merhaba.
Güzelmiş ya bu. <laughs>
Şu an benim için bir şarkı söyler misin?
Tabii ki. Sana yazdığım şarkıyı söylememi ister misin? <laughs> Söyleyeyim mi? Ama çok böyle... <laughs> Söyleyeyim mi? Canım karım, canım sevgilim, canım sevgilim, canım karım. <laughs>
Bence yeter.
Sesim çok iyi değildir. Şiir yazarım kendisine ama henüz öyle şarkı sözleri daha...